Sanırım Bora'nın telefonuna Yıldırım'dan mesaj geldi.
Gürcan, Bora'nın telefonuna ulaşabiliyor muyuz?
Ee, bizim bildiğimiz numaraya gelen mesaj yok. Telefon farklı olmalı.
Pınar, Serdar ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Telefona ulaşmak için ufak bir kaos iyi olur.
Hey Sandor. Yüzde doksan bir saflıkta bu mal.
doksan üç dedin diye hatırlıyorum. Yüzde doksan bir mi Elmir?
doksan bir.
Yanılmıyorsam sen yüzde doksan üç demiştin değil mi? Bu üzücü olur.
Sandor, yanlış ölçmüşlerdir. Ama için rahat etmesini istiyorsan sana ufak bir indirim yapabilirim.
Ha, şimdi konuşalım işte. Ufak bir indirim iyi. Artık amcama sormama gerek kalmadı Igor. Kafam net. Param var. Karşımda dişli bir rakip de yok.
Saçmalamayı kes.
Senin teklifin ne?
altı yüz elli milyon.
Boran, Boran. Şu an çok yanlış bir strateji yapıyorsun. E ben de altı yüz elli beş verdim.
Arkadaşlar, sekiz yüz elli milyon avrodan aşağı olmaz.
sekiz yüz elli. Şş, Igor, senin o kadar paran var mı?
sekiz yüz.
Yokmuş. Senin amcandan miras falan da mı kalmadı?
Ee, ne? Yeter be.
Arkadaşlar, sakin olun. Sakin ol.
Yeter.
Sakin Igor. Igor, otur yerine. Sakin ol.
Ben sakinim.
İyi hadi az kaldı, biraz daha dayanın.
Sakin olacak bir şey mi kaldı?
Elmir. Bu Ruslar nasıl bu kadar asabi oluyorlar hiç anlamıyorum. Ha? Yalnız bana bak. Biz Sırplar da inatçıyızdır ha.
Arkadaşlar lütfen sakin. Igor, dışarıda ne yapıyorsanız yapın. Benim umurumda değil. Ama burası yeri değil. Biraz sakin. Oturalım lütfen.
sekiz yüz milyon bir. Bu herif ne veriyorsa bir fazlasını veriyorum.
Yükleme tamamlandı. Başkanım, telefondan verileri çekmeyi başardık.
Güzel, hemen ekrana ver.
Burada yüzlerce mesaj var.
Türkiye'den gelen bir şey var mı? Ona bak, geri kalan hepsini ele.
Tamam, o iş bende. Bunlar, hepsine bakıyoruz.
Şunu aç bakayım. Çelik kalkan hazır.
Ee, bu ne demek şimdi?
Hava savunma sistemi.
Örgüt için SİHA ve uçaklardan korunmak için hava savunma sistemi alacaklar.
Bu olursa felaket olur.
Bunu nereden alacaklar, nasıl alacaklar hemen bulmamız lazım arkadaşlar. Zehra, iş büyüyor. Aldığımız veriler hiç iç açıcı değil. Boran'ı oradan kesinlikle hemen çıkarmamız lazım ve konuşturmamız lazım.
Emredersiniz başkanım.
Benim bu mala ihtiyacım var. Üzgünüm. Pazarlığı burada bitiriyorum. Aç! İndir, indir silahını.
Igor yapma. Arkadaşlar!
Saçmalama, indir.
Silahlarınızı indirin.
Igor saçmalama.
İçeride ortalık karışıyor. Çatışma çıkabilir. Serdar Dayan, B planına geçiyoruz. Müdahale edeceğiz. Sermet hadi.
İndirin silahlarınızı. Igor.
At silahını at!
Hepiniz indirin silahlarınızı. Hiçbiriniz buradan sağ çıkmazsınız.
Bırak silahını. At, at, at silahını.
Igor. Igor indir silahını.
Igor saçmalama. Igor otur, cevizlerini yemeye devam et. Hadi.
İndir silahını, indir. İndir silahını.
Arkadaşlar sakin olun. İndir. Silahını indir.
Herkes indirsin.
At, at, at silahını.
Igor.
Igor bak. Amcan gibi olma, akıllı ol. Hadi. Moskova'ya trenle beraber döneceğiz. Hadi Igor.
Arkadaşlar sakin olun. Igor şu silahını indir artık.
Boran'ı dinle.
Hadi Igor.
Igor indir şunu.
Herkes indirsin.
İndir silahını, otur. Pazarlık bitsin, dışarıda ne yapıyorsanız yapın. Sakin. Sakin.
Sadece telefonu açacağım. Sakin olun.
Sakin. Sakin. Sakin.
Ne oldu?
Sakin.
Interpol mü?
Ne oluyor?
Ne olacak? Interpol bizi izliyor.
Ne?
Kim yaptı bunu?
Sağa düştük.
Interpol mü?
Ekip çıkarmışlar. Birazdan basacaklar burayı.
İçimizde ajan var. Kim bu ajan? Kim bu?
Bak kahretsin!
Aranızda hain var. Tuzağa düştük.
Tuzak bu! Kim bu polis?
Aranızda hain var.
Kim bu?
Bora. Bunlara güvenilmeyeceğini biliyordum ben. Amcası gibi işte.
Igor, sen mi yaptın?
Aranızda hain var. Aranızda hain var. Hemen gidelim.
Arkadaşlar, sen, sen! Kapıya geçin hemen gelin!
Elmir, Mila. Mila, Elmir kapıya. Ben arkadan çıkarım.
Sandor.
Boran arka kapı var mı?
Ne? Çabuk çıkın çabuk.
Arka kapı yok mu?
Gel, beni takip et.
Arka kapı yok mu? Hangi araba?
Gel.
Bu mu?
Evet.
Hadi acele et. Hadi acele et.
Başkanım. Başkanım.
Söyle Zehra.
Adamı aldık.
Tebrik ederim Zehra. Şimdi sıra adamı konuşturmakta.
Hadi Sermet.